Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün niye 6'da uyandım? Çünkü arkadaşlarımla, dostlarımla bit pazarı yapacağız. Kadıköy Bit Pazarı'na gideceğiz. DVD bakacağız. Umarım güzel DVD'ler bulacağız. Bunun dışında güzel şeyler varsa, hani görürsek, gözümüze çarparsa bir de onları alacağız. Bakalım. Ben niye bunu yaptım? Şey yapacaktım. Şöyle. Neyse, hadi bakalım. Benim ilkleri. Saat 6.30. Neden bu kadar erken kalkıp gidiyorsun diyecek olursanız. Çünkü ne kadar erken giderseniz o kadar iyi. Ne kadar erken giderseniz yani o istediğiniz şeye ulaşma oranınız daha olası oluyor. Bu yüzden biz de arkadaşlarımız ile birlikte erken çıkıyoruz. Ve beni bit pazarıyla tanıştıran aslında dostum Max Payne'dir bu arada. Onu da açıklayayım. 2023 yılı Max Payne'le tanıştım. İşte 2 ay falan geçmişti sanırım o zaman. Dedi hadi bit pazarı yapalım. Ya bu arada bu çok özel bir şey bizim için. Çünkü yani hep daha öncesinde aslında bit pazarı yapıyordu ama yani bir anda beni çağırması, daha tanışalı 2 ay olmuş bir de. Yani benim için çok özeldi. O yüzden dedim ki hadi bit pazarına gidelim falan. Neyse ondan sonra bir gittik. Orada ilk gidişimde Before Sunrise'ı buldum. Ya benim için o kadar özeldi, o kadar güzeldi ki size anlatamam. Hani bunun tarifi yok ya. Çok güzeldi. Onun dışında Cinema Paradiso falan bulmuştum. Şu anki koleksiyonumu da gösteririm. 45 DVD falan olması lazım. Arkadaşlar videoya yeni video sıkıştırıyorum. Şu an bunu yeni çekiyorum. Yeni derken işte Ekim Mart diyelim. Neyse sanırım saydım, yanlış saymadıysam 62 tane oldu. İşte gördüğünüz gibi böyle filmler topladım. Yani 62 tane olmuş şu an. Evet, Recep İvedik 1-2 parlıyor orada. Yani böyle. Şu an burası böyle olduğu için çok mutluyum. Gerçekten çok güzel duruyor. Ve bunu da Max Payne hediye etti. Çok teşekkür ederim. Onun dışında videoya devam edelim. Yani beni bu şeye başlatan Max Payne'dir. Ta kendisidir. <laughs> Ona teşekkürler diyeyim. Onun dışında bakalım. Yani umarım bugün dediğim gibi güzel şeyler buluruz. Güzel bir gün olacak. Hissediyorum. Ya bunu umarım keyifli izlersiniz. Şu hareketi bırakmam lazım. Yok şöyle yapmalar falan filan. Neyse.
Fıyt. Lay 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 lay
Abi niye çekiniyorsun?
Ya kız <laughs> dişi bakıp böyle açıyor, şöyle açıyor.
Abi yazık ya. Boşa yaşanmış bir ömür diyebilirim.
Acı haber geldi.
Ben şu an çok kötüyüm. Saldırabilirim. Kendimi tutuyorum.
Sakın. Ben korkuyorum.
Bir yere geçince veririm. Şu an verirler.
Evet. Bit pazarına gelmiş bulunmaktayız. Daha önce çekemedim çünkü tam akıl edemedim.
Ben istedim diye çekiyor.
En acı bit pazarı.
Abi 10 milyon Scoville acı haber mi?
Hiçbir şey yok ki burada. Boşuna geldik yani.
Boşuna mı geldik? Daha kocaman alan var. Çok çekmeyeyim de. Kocaman alan var.
Bu arada ben şans eseri gördüm sizi.
Sen aramadın da ben sana dedim ki ara.
Ben inat ettim. Ben bulacaktım yani. Buldum bak işte.
En azından bulabildim.
Aynen öyle.
Fark ettim bizi.
Harbi.
Ozan Can'ı gördüm. Direkt koşarak geldim.
Bak anlayanlar beni buradan anlıyor. Sen Umutcan'a saldırırken bana saldıracaktın az kalsın. Ben ondan korktum bir de.
Ne yapayım, dip dibeydiniz.
Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın.
Ya arkamdan geldi al.
Oğlum ben ne yaptım sıçtım.
Harbiden aklım gitti ya benim.
<laughs> Yanımızdaki adamlar da korkuyor falan.
Ne yapabilirim bu halimle yani?
Berra bomba bir geliş yaptı.
Evet. Şu an bulmaya çalışıyoruz. Bulabilirsek DVD'leri falan göstereceğiz. Şu anlık çok çekim yapmak istemiyorum burada çünkü biliyorsunuz. Neyse. Çıkınca çekeceğim bir daha.
Burada hiçbir şey yok ya.
Olsun ya şey video olarak Ah be.
Acı gün. Büyük acı gün.
Umutcan istediklerini tam bulamadı. Hatta hiç bulamadı. Şu an çok hüzünlü.
Çok mutlu olmuştum ama şöyle göstereyim. Resmen fıkra gibi.
Şeyde film olacak var ya.
Berra Taxi Driver sevmiyor.
Fav 4'e koyacak böyle. Birinci sıraya ekleyecek böyle.
Aynen kardeşim oldu.
Hatta Betsy rolüne girecek. Belki Irish rolüne girecek. Böyle şey reveal'ını yapacak. Bekleme değil. Değil mi? Alevlenme.
Ben Berra'ya laf söyletsem kardeşim onu söyleyeyim.
Umutcan diyor ki
Bekliyorum. Taxi Driver leş gibi bir film değil mi? Yorumlara bekliyorum.
Ya bu kız ne anlatıyor?
Seni bence çok dişleyecekler.
Bu kız ne anlatıyor ya? Ne anlatıyor bu ya? Diyor ki yok erkek hakimiyetinde, yok seven kız olmaz diyor. Yok şöyle diyor. Ne boş yorumlar bu ya.
Berra.
Babacım marjinallik ya.
İçine de siner, tenine de.
<laughs> Babacım bazı.
Babacım marjinallik ya.
Babacım marjinallik ya.
Evet.
Ya Taxi Driver'a salla.
Evet. Taxi Driver'da sallamazsın yani ya.
Sallarım leş gibi yani.
Sallayamazsın bak. Taxi Driver'da sallayabilirim.
Sallayamaz dedi kedi.
Bak sallayamaz diyor. Bak. Sallayabilirim, sallayamaz.
As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster.
My God, you look like a gangster.
Mad Liberator, Def Operator.
Kedi şu an şey diyor. Taxi Driver balonmuş dedi.
Sallayamaz abi.
<laughs> Yok.
Taxi Driver biz mi dedi kedi.
Şeydi bayağı. Aynen Taxi Driver bir değil.
Ön kamera dedi kedi.
Arkadaşlar iyidir.
Film dediğim budur.
Dizi dediğim budur. Ay bu film diyor da dizi bak dizi. Gerçek en dünya. Şöyle dünyanın en iyi dizisini göstereyim. Bu gitmiş Twilight'a dünyanın en iyi filmi falan diyor ya. Gelmiş Taxi Driver'lara laf atıyor. Böyle bir kız olmaz. Şöyle göstereyim dünyanın en iyi, en iyi dizisi. Babadır bizim için.
Film dediğim bu mudur?
Film dediğim budur.
Max Payne Bera'ya Twilight hediye etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum Emre.
Kıyak adam.
Ön kameramı buldum. Tek attım yine sayfada.
Pozu verdi.
Yunus yine tek attım. Sayfayı bir açtım.
Oha.
<laughs> Bir şey. Hadi bir, iki. Oo, başyapıt çıktı lan. Bisiklet hırsızları. İzle kesin.
Nedir o?
Bisiklet hırsızlarını izleyecek. Sayfa açtı, ilk bisiklet hırsızları çıktı.
Oy.
Ben de açayım, ben de izleyeceğim onu.
Goat filmi. Aynen aç sen de.
Bir dakika.
Bisiklet hırsızları mı hemen?
Aynen İtalyan yeni gerçekçiliği başyapıt.
Burası.
Aç.
Hadi bakalım ne çıktı?
O Woody Allen çıktı.
Oo, Woody Allen çıktı lan.
<laughs> Daha demin bahsetmedim mi sana orada?
Evet, Annie Hall.
<laughs>
Abi Annie Hall izliyorum.
Tam sıra bende.
Kanka şimdi bilerekten orayı ezberleyip açma aynı yere. Farklı bir yere.
Evet bence de.
Aa, nasıl çıktı ya falan.
Karıştır.
Ne?
<laughs>
Ulan Vertigo çıktı.
Let's go.
Baba çıktı ya. Ama izledik yine izleriz.
İzleyeceksin artık.
Oo 7.
Oo, arkasında da yine ön kamera var.
Oo.
Ben de Annie Hall izlemiştim zaten.
Gelmiş.
Baba keşke bu kitabı alabilsek ya.
Oo, Watch.
Ne kadarmış?
1.5K falan.
Şaka değil mi?
Şako.
Gerçek ya.
400-500 ancadır ya.
Bir tane daha açacağım. Bakalım bu sefer ne çıkıyor. Vertigo'yu zaten izlemiştik. Onun boş çıktı rehber mi?
Rehber.
<laughs> Boş.
İzlememelisin şey.
Allah.
Hadi.
Ya yeter artık.
<laughs> Lan ne oluyor?
Yine aynısı.
Lan yine verdik o.
Vertigo.
Kanka başlardan gir.
O Fargo çıktı. Yine başyapıt.
Fargo da iyi bayağı lan.
Coen kardeşler. Hadi bir tane daha.
Oho kanka.
Oo, bu da şeyin filmi. Şey bahsediyordu bundan. Coppola. Francis Coppola. Diyordu bayağı iyi film filan ama izlemedim.
Ben de bir tane daha açayım mı? Merak ettim. Bir tane daha aç.
Sarıyor ha. <laughs> Nasıl fikir ama?
Çok iyi ya.
İzleyen bisiklet sezonu.
Bayağı iyi. Daha ne?
Ananı ya, Godfather'ı kaçırdık.
Aa, eski filmlerden çıktı.
Metropolis.
Metropolis çıktı. <laughs>
Oy, gerçek başyapıt.
Başla. O zaman sen de şey yap. Biz de seni çekelim ver.
Evet, biz seni çekelim.
Goat'ı.
Ben genellikle kameramanım ama merhaba.
Ama bu sefer kamerayı ben devraldım.
Hiç.
Oo, Herzog çıktı. Werner Herzog.
Ben bilmiyorum.
Bunu bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Rashomon.
Rashomon çıktı.
Oo.
Başyapıt.
Baba.
Tam başyapıt.
<laughs> Başyapıt.
Kitaba bakın ya.
Şöyle
Rashomon'u daha geçen izledim.
Ben daha izlemedim biliyor musun?
kameramana geri devrediyoruz.
İzle net.
Ama Kurosawa. Ben geçen şeye başladım ya. Neydi bu? Ha, Run'a başladım. İlk 10 dakikada durdum bizimkiler çağırınca. Onu da bitireceğim.
Kanka. Bence Kurosawa'yı kronolojik izle.
Onun süresi internette var mı?
Run galiba 1980'lerdeydi.
53 oğlum. Ha yok, Run aynen 83. 82 ya da 83.
Run değil oğlum.
Rashomon.
Rashomon falan 53.
Aynen ben Run'la karıştırdım.
Tamam işte bence biraz böyle hani şey izlenmeli. Kiarostami diyecektim lan. Ne alaka?
<laughs> İşte bak kafa gitti.
The Wild Will Carry Us.
Kronolojik diyecektim, kafa İran'a gitti.
<laughs>
Şunu kameradan silin. Bu yapay zekayla.
Yapay zeka.
<laughs> Silin şuradan.
Kamera Umutcan'da olur mu ya?
Aynen.
Ya bu 1000 lira olamaz bu arada.
Nasıl olamaz ya?
Hatta daha pahalı, daha pahalı.
600 ancadır.
Aynen aynen.
Nasıl 600 ancadır?
600 ancadır.
Bu 1000 liranın altı.
Of yine Fellini çıktı bak.
Oo, Lagosita. Of, çok güzel film bu ya. Bunu izledim.
Dur içindekilere bakalım.
Bu bir sinefilin şeyinde olması gerek ya.
Lan.
Rafında olması gerek.
Kesinlikle.
Oo dur. Bu film neydi? Tanrı Kenti. Of.
Aynen çok iyi film bu da.
Mükemmel film baba ya.
DVD'si de mevcut, izlendi de.
Doğru.
Ben de Emre sayesinde izlemiştim. <laughs> Berkme abi.
Ya şu Umutcan'ın robot gibi konuşması var ya. <laughs>
DVD'si mevcut, izlendi.
Testo açısı mı peki?
Aynen Tesla açısı.
<laughs> Harbi lan öyle yapsalardı böyle çaktırmadan.
Tesla açısı.
Gaspar Noé.
Zaten ben öyle yapmayı severim bu arada. Ve farklı açılar <laughs> denemeyi.
Oo, Citizen Kane.
Aa, bunu da indirdim, yurtta izleyeceğim.
Şey mi? Babür
Oz
Wizard Oz.
mü?
Büyücüleri. İzlenir değil mi?
Oz demişken kardeşim. Oz diye bir dizi izliyorum.
The Oz.
Mükemmel.
Kısaltmadık değil mi? O nokta Z nokta.
Ha sen bir hafta gruba bakmadın.
Hayır direkt ismi o.
Bir anda Oz birincisi. <laughs> Ben ne oluyor?
<laughs>
Şaşırdım böyle.
Kanka fena dizi. Prison Break'ten daha iyi hapishane dizisi.
İlk sezonu Prison Break'in özel bu ya.
Kanka Prison Break'in ilk sezonundan daha iyi.
Abi ya biliyorum da kesin daha iyidir çünkü HBO yapımı ama <laughs> işte.
Prison Break'in ilk sezonu zaten başyapıt yani.
Tarkovski.
Bugün ne oldu biliyor musun?
Abi yönetmen.
Solaris'in DVD'sini buldum kanalda.
Burada bir yerde de vardı sanki.
İki diskli ama bir diski yoktu. Almadım o yüzden.
Allah.
20 liraydı. O kadar üzüldüm ki.
Çok iyiymiş ama.
Babadır.
Abi ya yemin ederim öyle.
Stalker bir başyapıt.
Oy, Das Boot. Bunu
Das bu.
Ben izlemedim.
Bunun da DVD, şey VCD'sini buldum.
izlemediniz muhtemelen. Başyapıt.
Hey, siz de her şeyi
Denizaltı.
Deniz altında geçiyor şey.
başlıyorsunuz.
Ya sadece deniz altında geçiyor.
Boş Başyapıt yaklaş.
Ha, denizaltı derken
Ney?
Başyapıt.
denizaltıdır. Denizin altında değil.
Stalker.
Stalker başyapıt tabii.
Deniz Altı konu olarak.
Evet.
Ben aynı bana benziyor.
Başyapıt.
Onu ben izlenecek listesine ekledim. İnşallah bir gün izlerim.
Uzun bir film.
Ne kadar?
Oy.
3 saat falan.
Oy oy.
Oy vallahi bu sefer de ben.
Koymaz ya. The Best of
Bu sefer de ben.
3 ya da 3,5 da olabilir de. Kanka akıyor ya. Durgun bir film
Oho baba
Oy ya.
biraz ama o şeye çekildikten sonra gidiyor yani.
geldi. Baba geldi baba. Baba geldi.
Şey de öyle mesela.
Ay
Huzur içinde
Lawrence of Arabia
efsane.
uyuyor baba.
Ya tamam.
da öyle. 4 saat ama bir
Bingo. Ne diyor
Ben
başlıyorsun roman gibi
ne o?
izlemedim bunu da ya.
tık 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 bir anda bitiyor film.
Ben de izlemedim.
Süreye takılmıyorsun sonra.
Yok yok, takılmıyor.
Takılmazlar değil mi? Çünkü kitabı şey yaptık mübarek. Baştan sona.
Vallahi bütün kitap.
220.
Şu 220 lira.
Benim de her şey çok pahalıymış ya.
Biraz kazık.
Belli.
Maşallah.
Evet, kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba. Ben Kral Kıpkırmızı.
<laughs>
Oo.
Ve King Crimson dinliyorum.
God. God.
Vay.
Tarihin
Az az yeter mi diyorsun?
Yeterli.
en iyi progressive rock grubu. Tarihi.
Doğru.
Goat'ları.
Kesinlikle.
Parasız çıkmam abi.
Evet Max Payne.
Yoksa bugün sizlerle
Pink Floyd daha çok psychedelic bir grup. O yüzden King
Aynen.
neredeyiz?
Crimson daha iyi.
Atlantis, Nurse,
Merchant Beats.
Pink Floyd bence direkt tarihin en iyi grubu.
Balon. Eğitim sistemini bilmem ne yapayım diyor. Sonra 23 dakika gitar solo.
Çok klasik güzeller bunlar.
Sonra ne vardı? Para hiçbir şeydir.
Evet.
23 dakika gitar solo.
28 dakika.
Evet. Adanın psychedelic.
Lay la la lay la la lay la la lay lay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size aldığım DVD'leri falan fistanları göstereceğim. İlk başta The Fountain. Yani bir şey diyemem. Çok güzel bir film. Hepimiz çok seviyoruz değil mi?
Ben çok seviyorum.
Evet.
Hadi öyle olsun.
Evet, evet.
Goat filmi.
Evet.
Başarısı Darren Aronofsky.
Çayda çıra.
Sonra Çölde Çay. Yani daha çok Teoman'ın şarkısından bildiğimiz bir film kendisi. Başarılı izlensin. Sonracığıma Sex and the City'nin 5. sezonuydu değil mi? 5. sezon çok havalı bir baskı. Hatta durun göstereyim hızlıca. Bakın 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 bakın.
Süper değil mi? Bir beğeni. Durun bir araya giriyoruz. Şu an bu videoyu izleyip beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sonracığıma bir tane model albümü. Güzel. 20 liraya mı kapatmıştık bunu da ya?
Evet. Aynen.
Bunların hepsi 20 lira bu arada. Bunu da Emre bana hediye etti. Twilight birinci film. Öyle işte. Teşekkürler.
Merhaba dostlar, sinema severler. Bugün Bit Pazarı'ndan aldığımız ganimetleri göstereceğim. İlk önce James Bond'dan Skyfall
007.
007 ben ve bir İran filmi Cennetin Rengi. Face Off yüz yüze. Çok iyi bir baskı. Şöyle.
Kalite.
Kalite koktu.
Zorba the Greek. İzlemediğim ama merak ettiğim filmlerden. Ve Fellini başyapıtı Saga baskı. Bunu da izleyeceğim. Koleksiyonumda bulunsun. Yine bir başyapıt Lawrence of Arabia.
Ay çok iyi.
Şöyle kartonetli baskı.
Oy.
Ve Kieślowski başyapıtı Aşk Üzerine kısa bir film.
En iyisi.
Çok iyi bir film. İzleyin net. Diziyi de izleyin hatta. Arada Erkin Koray babam var. <laughs> Bunu da koydum.
Babamız.
Babamız. Goat biri. Ve son olarak da aldığım Ayten Akman albümü. Bu da kitapçıklı bir şey. Şöyle.
Çok iyi ya.
Sayfaları da. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bitti.
Bir adet Model Leyla'nın Hikayesi albümü aldım. Avril Lavigne'in Under My Skin albümünü buldum. Sonra Public Enemy'sin Rus baskısını yakaladım şöyle. Çok şahane bir baskıdır.
Ve şey
Ardından World of Warcraft buldum bir adet. Sonra hiç bilinmeyen bir filmin Alman baskısı The Wave. Çok şahane bir filmdir. Ardından Run Lola Run var. Ardından pek bilinmeyen Saint Petersburg diye bir adet İran filmi. Aslında The Blind Side var. Ardından Eyes Wide Shut bende var ama birisine vermek için aldım. Ardından <laughs> Poison grubunun DVD'sini buldum. Ve Godfather'ın şöyle bir baskısını buldum. Zarar görmüş ama içindeki kartpostallar ve poster sebebiyle aldım bunu da. Bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
O zaten yukarı doğru tutacak.
Ben bayağı bir şey aldım. Size şöyle göstereyim, <laughs> anlarsınız.
Oy.
Bunları hepsini göstereyim size. Yaşamın Kıyısında Fatih Akın filmi. İzlediğimde çok aşık oldum buna. Çok mükemmel. Bunun dışında bir tane daha Yaşamın Kıyısında. <laughs> Bunu arkadaşım için aldım. Arkadaşım Yakup'a. Seveceğini düşünüyorum. Kabadayı aldım. Yani Şener Şen. Almamak mümkün değil dedim. Gördüğüm anda kaptım.
Bunun dışında Shrek 2. O fragman kötüydü ama Shrek 2 bizim için baş tacı. Zaten şey de çok güzel. Bu yeşili falan filan çok inşallah düşmez. Ha. Bu olayı çok güzel.
Wow.
Shrek rengi.
Evet, tam Shrek abi. Mükemmel yapmışlar. Buna çok linç edebilir ama ben çok seviyorum. Recep İvedik üçlemesi. Bayılırım. O yüzden aldım.
Serinin en iyi filmi.
Abi ilk üçleme çok iyi ya. Baksanıza.
Çok iyi içi vardı cidden.
O yüzden kaçırmadım. Aldım. Bunu kameraman çok sevmiyor. Yani toksik ilişki diyor.
Toksik ilişki.
Blue Valentine. Ama ben yine de o anlattıkları şeye bayılıyorum. Bu da güzel film.
Çok iyi ya.
Bunu kaçırmamak olmaz dedim buna da. Asıl bombaya gidiyoruz. <laughs> Bunun hikayesini anlatacağım bugün.
Ya.
Gelin. Abi gelin.
Girin, girin.
Sizi görsünler. İki dostum. Bakın şöyle.
Şöyle.
Before Sunrise, Before Sunset ikisi buldular. Ve bana sürpriz yaptılar. Ben çok şaşırdım.
Ya.
Hep bulmak istiyordum. Bir sene ardından sağ olsunlar bana hediye ettiler. Yani <laughs> ağlayacak gibiyim yani. O derece duygulandım. Çok teşekkür ederim abi.
Ozancan Goat'ına değer bu hediye.
Ya ya.
Before serisini bu kadar sevdiği için yani bu az bile. Şöyle.
Wow. Wow.
Buyur Goat'ım.
Gerçekten abi çok teşekkür ederim.
Ne demek? Görevimiz.
Bu seri benim için çok özel. Yani o üçleme aşkını her türlü her şeyini anlatıyor. Gerçekçiliğini, büyüsünü, yani ilk aşamasından son aşamasına kadar. Ve 9 yıl arayla toplam 9, 10, 21 yıl falan oluyor sanırım. Yani o yılda çok güzel anlatıyor yani. Mutlaka izleyin izlemediyseniz. Bak yine duygulandım konuşurken. Bunun dışında Blind Side, Kör Nokta, gerçek bir olay. O yüzden severek aldım. Fatih Akın filmi, İstanbul Hatırası, pardon belgeseli. Çok güzel. İzleyin. Nice isimler var. İzlediğinizde İstanbul yani üzerine büyüleneceksiniz. Bunun dışında başka ne var? Cengiz Han, güzel film. Benim dokunuşum, neyse onu girmeyeceğim. Bu bende vardı. Yine arkadaşım Yakup için aldım. Öyle. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Godfather Part 2. Buna şöyle arkalarını göstereyim. Bunun dışında şöyle içine açarsam iki disk halinde oluyor.
Wow.
Ama dur şöyle göstereyim. Aynen. Duvara Karşı bende vardı ama bu baskısı yoktu. Bu baskısını çok sevdiğim için almayı istedim. Kaçırmadım. Daha doğrusu Umutcan dostum sağ olsun. Gördü. Anında hemen dedi ki bak al falan filan. Sağ olsun. Bunun dışında bu filmi izlemedim. Ama Ridley Scott filmi. O yüzden kaçırmayacağım diye şey yaptım. Aldım. Soul Kitchen. <laughs> Bunu da Yakup'a aldım. Bende vardı zaten. Çok güzel film. Öneririm.
İbne Cowboy. <laughs> Herkes öyle biliyor. Bu da çok güzel filmdir. Heath Ledger'ın oyunculuğu, Jake Gyllenhaal. Bunun dışında çantamda bir de Tarkan CD'si aldım. Benlik bu kadar. Bence bu hafta yani şunlarla bayağı stonks bir haftaydı.
Maşallah.
Güzel bir bit pazarıydı. Kendinize çok dikkat edin ve sizi de çekeyim. Durun.
Ya.
Ver, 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 ver. Yok, siz gelin. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Abone olun.
Abone olun, like. Hype ne varsa artık gömün.
Gömün.
Bizden bu kadar.
Wait, wait. La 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 la.